Arkadaşlar görüyorsunuz Buğulem'in kaykayını. Bakın bakın ışıklara bakın, görüyorsunuz mu?
Geliyorum. Bekle.
Şuraya doğru gidelim. Oy, şu ışıklara bak arkadaşlar.
Bir de şöyle şeyim var.
Şimdi-
Geç oraya. Bak şimdi. Bak şimdi. İyi çek, iyi çek, iyi çek.
Oy. Ayağıma ayağıma gel. Şimdi sen beni çek.
Tamam.
Ben yapayım.
Sen oraya geç.
Tamam, oraya geçeyim ben. Koş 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 koş.
Arkadaşlar
Kameranı biraz
Biraz hızlı oldu. Çok hızlı oldu.
Ben hızlı sürüyorum da arkadaşlar. Bakın.
En hızlısı oldu.
En hızlısı buymuş arkadaşlar.
Çarpacak neredeyse. Evet. Dur şuraya getireyim. Buraya geldim, daha hızlı olacağım arkadaşlar. Arkamdan çek.
Ya kameran, senin kameran niye böyle ya? Kamera.
Bak şimdi bak bak. Bak bak. Arkadaşlar bakın.
Böyle arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.